Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz. altmış derste T Y T Matematik Kampı'nın geldik otuzuncu dersine arkadaşlar. Dolu dizgin ilerliyoruz ve birinci dereceden denklemlerde çıkmış sınav sorularıyla beraber kaçıncı ünite? on üçüncü üniteyi de tamamlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım çıkmış sınav sorularını da beraber çözelim isterseniz. Hadi bakalım şimdi geldik yirmi dördüncü sorumuza, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çıkmış sınav sorularını çözüyoruz hatırlarsanız. Şimdi burada işlem yaparak eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır demiş. Yani burada şurada üst tarafta bir payda eşitleyip alt tarafta da bir payda eşitleyip yola devam edebiliriz. Ya da içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Şimdi ben içler dışlar çarpımı yapmak istedim. Çok böyle karmaşık hale getirmeyeyim. O zaman ne oldu? Bunun altında bir var aslında. X artı dört bölü x artı dört ifadesi eşittir. Şimdi yediyi ne yapacağız? Buraya dağıtacağız arkadaşlar. O zaman burası yedi olacak. Burası iki idi, on dört olacak. Yani ben buraya ne yazıyorum? yedi eksi on dört bölü x artı dört yazıyorum. Böylece içler dışlar çarpımını ne yapmış olduk? Gerçekleştirmiş olduk. Şimdi paydaları aynı olan iki tane kesir var burada. Şöyle yapalım. Bunu bu tarafa atalım isterseniz. Bunu da bu tarafa atalım. O zaman bu eksi bu tarafa artı geçecek. on dört dört daha on sekiz bölü x artı dört oldu. X'i de sağ tarafa atarsak ne yapacak? yedi eksi x yapacak. Şimdi bundan sonra mecbursunuz ki yine içler dışlar çarpımı yapıp soruyu devam ettirmeye. Yani x artı dört ile ne yapıyoruz arkadaşlar? yedi eksi x'i çarpıyoruz ve burası kaç geliyor? on sekiz geliyor. Dağıtalım bakalım. yedi x eksi x kare artı yirmi sekiz eksi dört x eşittir on sekiz. Biraz düzenleyelim burayı. Şimdi eksi x karemiz var orada. Tamam. Şurada bir yedi x bir de eksi dört x, o zaman burası artı üç x yaptı. Bu on sekizde bu tarafa atarsak artı on eşittir sıfır yapar. Şimdi şöyle bir denklem elde ettik. Ben bunu bu tarafa çekiyorum. Eksiyle çarpıp yazayım. X kare eksi üç x eksi on eşittir sıfır oldu. Burası çarpanlarına ayrılabiliyor mu? Bakalım. Eksi beş artı iki dersek evet ayrılıyor. Yazarken ne yapıyorduk? Sağa doğru yazıyorduk. Yani x eksi beş ile x artı ikinin çarpımı sıfıra eşit. Buradan x ya beştir ya da eksi ikidir. Yalnız bizim denklemimiz için x kaçtır demiş. Çok net söylemiş. Bakın şimdi burada bir problem çıktı karşımıza. Ee, burada ya beş ya eksi iki olacak. Bakalım nasıl olacak. Şurada bir payda eşitlesek. Ne olacak orası? X kare artı dört x artı dört bölü x artı dört yaptı. Şimdi üst taraf böyle yaptı. Alt tarafta da payda eşitlersek x artı dört eksi iki, yani x artı iki bölü x artı dört yaptı. Şimdi şurası x'e eksi iki verirseniz ne olacaktır? sıfır olacaktır. E bir kesri sıfıra böldüğünüz zaman, bir sayıyı sıfıra böldüğünüz zaman o tanımsızdır. Demek ki burada eksi iki şansı yok. O zaman benim vereceğim değer nedir? Mecburen beştir. Yani bu denklemi sağlayan x değeri kaçmış? beşmiş. İki tane bulduk ama mutlaka elemek için bir sebep. Bakın çıkmış sınav sorusudur, bilginiz olsun.
Şimdi geldik yirmi beşinci sorumuza. Şimdi olduğuna göre c eksi iki b ifadesinin değeri nedir demiş. Bize iki tane çirkin ifade vermiş. Şimdi anlamaya çalışalım. Bakın şuraya dikkatli bakın, ben gördüm. A eksi iki içler dışlar çarpımı yaparsak a eksi iki ile a'yı çarpacağız. Bu tarafta da b ile c'yi çarpacağız. Birbirine eşitleyeceğiz. Bakın burada da alttakinde de a ile a eksi ikiyi çarpacaksınız. Kaça eşitleyeceksiniz? B artı bir ile c eksi ikiye. Yani şu ikisi çarpımı ikisinde de var. Bak şimdi üstteki denklemi yazıyorum. İçler dışlar çarpımı yaparak. A çarpı a eksi iki eşittir b çarpı c geliyor. Bu üstten geldi. Değil mi? Şimdi alttakindeyiz. A çarpı a eksi iki eşittir. Ne geldi? B artı bir çarpı c eksi iki geldi. Şimdi dikkatli baktıysanız ikisinde de burası olduğuna göre eşitliklerde. O zaman bunlar birbirine eşittir. O zaman diyorum ki b çarpı c eşittir. Şimdi şunu da dağıtarak yazıyorum. B C eksi iki b artı c eksi iki. İki tarafta da B C'leri götürdüm. Ne oldu? Şurası sıfıra eşit oldu. Yani eksi iki b artı c eksi iki sıfırmış. Bana ne soruyor? C eksi iki b'yi. Yani aslında şurayı soruyor. Bunu bu tarafa atarsak c eksi iki b için ne diyebiliriz arkadaşlar? ikidir diyebiliriz. Bu da yirmi beşinci sorumuzun çözümüydü. Yani orada içler dışlar çarpımı yaptığımızda a çarpı a eksi iki ifadesi hem birincide hem de ikincide olduğu için onu kullanarak işlem yaptık. Tamam. Şimdi geldik yirmi altıncı sorumuza. Şimdi bir boy cetvelinde büyük kardeşin boyu yüz otuz iki virgül sekiz, küçük kardeşi ise altında küp biçimde bir kutu koyarak kutunun yüksekliğiyle boyunun toplamı yüz yirmi sekiz virgül dokuz santim. Şimdi büyüğe B desek, küçüğe K desek, kutuya da X desek. Şimdi büyüğün boyu yüz otuz iki virgül sekiz. Küçüğün boyuyla kutunun boyunu topladığınız zaman da yüz yirmi sekiz virgül dokuz. Değil mi? Büyük kardeşin boyu küçük kız kardeşin boyundan yirmi bir buçuk santim daha fazla. Yani ben buradan şunu anlıyorum. Büyükten küçüğü çıkartırsak yirmi bir virgül beş yapacak. Şimdi hocam zaten burada dikkatli bakarsanız burada bir çıkarma işlemi yaptığınız zaman işinize yarayacak. Bakın çünkü B eksi K gelecek. Sol tarafta B eksi K eksi X geldi. Şimdi bundan bunu çıkarıyoruz. Çıkardığımız zaman ne yapar? Burası iki, üç virgül dokuz yapar diyebilir miyiz? Evet. Bunlar dokuz, bir. Evet. Bunlar bir çıktı üç virgül dokuz yaptı. E ben B eksi K'yı yirmi bir buçuk biliyorum. Şurayı yirmi bir buçuk biliyorum. Yani o zaman yirmi bir buçuktan X çıkartırsak üç virgül dokuz yapar. Bize kutunun yüksekliğini sormuş. O zaman bunu bu tarafa, bunu bu tarafa attığımızda X eşittir yirmi bir buçuktan, şunu düzelteyim. X o zaman yirmi bir buçuktan ne yapacağız? Şunu düzelttik.
yirmi bir buçuktan ne yapacağız? üç virgül dokuz çıkartacağız. Çıkart babacığım, ne geliyor? on yedi virgül altı geliyor diyelim mi? O zaman kutumuzun yüksekliği on yedi virgül altıymış. Bu da yirmi altıncı sorumuzun çözümüydü. Geldik sağ tarafa son iki sorumuza. Her birinde eşit miktarda süt bulunan iki şişeden birincisinin sütün tamamı, özdeş boş bardakların üçünü, özdeş boş fincanların ikisini. Yani biz bu dolu şişeyle, değil mi, eşit miktarda süt bulunan iki şişeden birincisi iki fincan artı üç su bardağını dolduruyor. Değil mi? Boş bardakların üçünü ve özdeş boş fincanların ikisini. İkincisindeki sütün tamamı ise bu boş bardakların birini, yani bir bardak, yani aslında bardak demeyelim, ne diyelim ona? Ee, tabii buna bardak diyelim, kafamız karışmasın. Bu da bardak olacak değil mi? üç bardak. O zaman bardak artı üç tane fincan dolduruyor. üç tane fincan dolduruyor. O zaman ne yapalım? Bunu bu tarafa atalım, bunu bu tarafa atalım. iki bardak bir fincan yaptı. Biraz görsel olarak <laughs> yanıltıcı olabilir ama bir fincan iki tane su bardağına eşitmiş. Ve her birinde eşit miktarda süt bulunan iki şişe. Bunların sütleri de eşit. Tamam. Buna göre aynı miktar süt bulunduran üçüncü bir şişede sütün tamamı bu boş bardaklardan kaçını tamamen doldurur? Yani şurası kaç bardağa denk gelecek onu istiyor. Biz fincanların her biri için iki tane, değil mi, bardak dersek o zaman iki bardak, iki bardak, iki bardak, bir bardak da burada toplam yedi bardağa denk geldi diyebiliriz bu sorumuzun çözümü için. Anlaştık, bir fincan çünkü iki bardaktı. O zaman altı, bir de orada yedi bardak bizim süt şişemizdeki sütün tamamının doldurabileceği bardak sayısı oldu. Geldik yirmi sekize ve son sorumuza. Diyor ki bana yarıçap uzunluğu beş birim olan O merkez dairesel parkurun yarıçapı üzerinde her bir birimi beş eş aralığa bölünen noktalar işaretlenmiştir. Sonra bu noktalardan geçen O merkezi çember yayları şekilde gösterildiği gibi çizilmiştir. O noktasından iki tane ok atışı yapan Alper'in ilk attığı ok A noktasına, ikinci attığı ok ise B noktasına düşmüştür. Burası yalnız beş birim ama bunların kaç santim olduğunu bilmiyoruz biz. Sadece birim olarak vermiş. Doğru mu? Önce bir tane A noktasına, sonra ikinci attığı ok ise B noktasına gelmiş. Şimdi şöyle bakalım. Şimdi burası üç, şurası üç, şurası dört. Sonra burayı beş eşit parçaya böldüğü için onun her biri sıfır virgül iki yapar. A da nerede? Bakın ilk yayda. O noktasından attığı için uzaklık olarak. O zaman A noktası üç virgül iki birim uzaklıkta O'ya. Hatta O A için üç virgül iki birimdir diyebilirim galiba. Şöyle yaparsam daha net olacak.
Peki B için bakacak olursak, böyle uzatacak olursak, şimdi burası dört, sıfır virgül iki, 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 dört virgül sekiz mi yapıyor? O zaman O B'nin uzunluğu da ne yaptı? dört virgül sekiz birim yaptı. Şimdi bu burada dursun. Bunu geldik buraya taşıdık. Bana diyor ki A noktasının O noktasına uzaklığı elli altı metreymiş. Yani üç virgül iki birim demek elli altı metre demekmiş. Buna göre B noktasının O noktasına uzaklığı, yani bunu soruyor. O zaman ne yapalım? Bir oran orantı var galiba burada. üç virgül iki ise elli altı metre ise dört virgül sekizi kaç birimdir? Şöyle içler dışlardan yürürüz herhalde. O zaman dört virgül sekiz çarpı elli altı bölü üç virgül iki. Virgülleri attık. on altıya bölsem mesela iki kalır. on altıya bölsem kaç kaldı? üç kaldı. elli altı bölü iki yirmi sekiz. üç tane de yirmi sekiz ne yapar arkadaşlar? seksen dört yapar diyebiliriz. Demek ki bizim B noktasının O noktasına uzaklığı seksen dört metreymiş arkadaşlar. Bu da yirmi sekizinci sorumuzun çözümüydü. Ve böylece ne yaptık arkadaşlar? Birinci dereceden denklemleri de tamamladık. Toplam kaç soru çözdük? yirmi sekiz soru çözdük. Gördüğünüz gibi birinci dereceden denklem de dahil olsa yirmi sekiz soruyla, bolca soruyla ne yapmaya çalışıyoruz? Bütün konularımızı tamamlamaya çalışıyoruz. Yani bundan sonraki kısım artık keyifli kısımlar başlıyor. Sayılar kısımlarının ilk kısımları bitti. Şimdi önümüzde basit istatistik, mutlak değer, üslü, köklü, çarpanlarıyma ve orantı var. Ondan sonra da problemlere geçiyoruz. Benim anlatmayı en sevdiğim konulardan bir tanesi olan basit istatistik konusu bir sonraki konumuz. Basit istatistiklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.